Evet, Dacia arkadaşlar, kilometremizde dalgalanma vardı hız kilometresinde. Onu test ediyoruz tamirinden sonra. İnip çıkma sorunumuz vardı. Şimdi şöyle son kademeye doğru alalım. Kilometremiz kendi kendine kapanıp açılıyordu. Bazen bu göstergeye de yükseliyordu. Yani göstergede açılıp kapanır gibi oluyordu. Şu anda problemimiz düzelmiş durumda. Orta seviyelere alayım biraz. Şöyle 120 falan. Evet, bağlantılarımız cihazımızla yapılmış vaziyette. Kilometremiz 120'de sabit. Hız kilometremiz de sayıyor.